Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün insanlık tarihinde Kâzım Karabekir var. Onu çoğumuz Milli Mücadele'nin Doğu Cephesi kumandanı olarak tanıyoruz. Erzurum'da, Kars'ta, Sarıkamış'ta sınırı tutan, Doğu cephesinde canı pahasına savaşan bir kumandan. Ama bugün savaş meydanlarındaki değil, yetim binlerce çocuğun geleceğini inşa eden Kâzım Karabekir'den söz edeceğiz. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar milletimiz için savaş ve yıkım yılları oldu maalesef. Balkan Savaşları'ndan başlayarak Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı topraklarının işgaline karşı başlattığımız milli mücadele Anadolu'yu yıllarca yangın yerine çevirdi. Köyler boşaldı, şehirler yandı, aileler dağıldı. En çok da çocuklar vuruldu bu fırtınada. Özellikle yıllarca Rus işgali altında kalan Doğu Anadolu bölgemizde sokaklarda aç, çıplak, kimsesiz binlerce çocuk vardı. bin dokuz yüz on dokuzda Trabzon'dan Erzurum'a dönerken Bayburt'ta gördükleri Kâzım Karabekir'in hayatında bir dönüm noktası oldu. Yırtık elbiseli, yalın ayak, gözlerinde kocaman çaresizlik taşıyan çocuklar. O an kalbinde şu karara vardı: Bu çocuklar sahipsiz kalırsa bu vatan da sahipsiz kalır. Hemen emir verdi, paşanın seyahat güzergahında rast gelinen kimsesiz çocuklar alınıp Erzurum'a gönderildi. Kendi ifadesiyle çocuk davamız böyle başladı. Erzurum'da yetimhanelerden ve sokaklardan toplanan çocuklar için okullar, yurtlar, atölyeler kuruldu. Kimisi sanayi mektebine, kimisi askeri mektebe, kimisi ana sınıfına alındı. Her birinin kabiliyeti tek tek tespit edildi. Kiminin eline kalem verildi, kiminin eline torna, kiminin eline enstrüman. Kızı Timsal Karabekir'in ifadesiyle her biri istidatları doğrultusunda vatana kazandırılıyordu. Doğu cephesinde yetim ve öksüz yedi bin çocuğu himayesi altına aldı. Binlerce çocuğu doyurdu, giydirdi, okula gönderdi, meslek sahibi yaptı. Onlara marş bile yazdı, besteledi. Türk Yılmaz Marşı. Artık askerlerin kumandanı olduğu kadar çocukların da babası olarak anılıyordu. Yetimler babası diyorlardı Kâzım Karabekir'e. Kâzım Karabekir'i anarken sadece askeri bir dehayı değil, savaş koşullarında bile çocukları düşünen, onların gözlerindeki ışığı yeniden yakmaya çalışan bir yüreği hatırlıyor. Bugün Gazze'den Suriye'ye, Yemen'den dünyanın başka bölgelerine kadar süren savaşlarda yetim ve öksüz kalan nice çocuğun varlığı Kâzım Karabekir Paşa'nın bize bıraktığı bu vicdan mirasını yeniden hatırlatıyor. İmkan bulduğumuz her yerde bir çocuğun elinden tutmanın, onu hayata kazandırmanın ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Kâzım Karabekir Paşa yirmi altı Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz günü hayata gözlerini yumduğunda askeri başarıların yanında hayata tutunmuş binlerce çocuğun duasını ve bir neslin yüreğine işlenmiş merhamet izini de bıraktı. yetmiş sekizinci ölüm yıl dönümünde bir kez daha aziz hatırasını rahmetle, şükranla yad ediyorum. Bir sonraki insanlık tarihinde görüşmek üzere.